Merhaba arkadaşlar. Harika Panda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümündeyiz. Dün yeni video koyduk, bugün de yeni video koyuyoruz. Gün gün video olarak gidiyoruz bu aralar çünkü oyuna yepyeni bir güncelleme geldi. Arkadaşlar oyuna öyle bir güncelleme gelmiş ki gerçekten de oyun beklediğim güncellemeyi aldı diyebilirim. Çünkü Sünger Bob güncellemesi bayağı uzun sürdü ve ben de yeni bir güncelleme bekliyordum ve sonunda geldi. Arkadaşlar dükkana girdiğinizde gördüğünüz üzere yeni bir yengeç parası var. Bedava yengeç parasını alalım. Dostum valla sonra göster dostum. Sonrasında arkadaşlar size ne göstereceğiz biliyor musunuz? Bugün yeni güncelleme geldi ve Kenji. Arkadaşlar yeni bir savaşçı geldi ve ismi Kenji. Bugün abiniz abi dokuz yüz doksan dokuz T L mi? Dostum paralar mı gitti dostum? <laughs> Ya abi. Arkadaşlar bugün gene bizim paralara vah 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 yapıyoruz. Ama olsun, bizim takipçilerimiz için feda olsun diyoruz. bin T L vereceğim ve böyle gireceğiz arkadaşlar. Sağa doğru özel teklifteki meyve Samurai Kenji'de bir kostümü galiba bunun. Sona kadar gideceğiz ve Kenji'yi alacağız. altı gün sonra da sanırım oyuna eklenecek bir savaşçı. Ee, güzel arkadaşlar. Çok iyiymiş. bin T L bayağı iyiymiş. Efsane bir bir savaşçı bu arada. Yani çok özel bir savaşçı. O yüzden bugün bunu almaya çalışacağız. Sağ tarafa doğru geldiğimizde altın olarak paketler var. altı yüz yetmiş dokuz doksan dokuza. Güzel bir sürü paketler falan var. Tengu Mike denen bir şeyler falan gelmiş. Gel ücretsiz ödüllerimizi alalım, sonra keyfimize bakalım Kenji ile. Dostum bu karateci falan mı dostum? Ga- galiba karateci falan panda. Yani ben karatecileri falan severim arkadaşlar. Feng'i de çok seviyordum zaten. Onu da seveceğiz gibi görünüyor. Elmas paketi vesaire vesaire gidiyor. Başka oyunlara bir bakayım. Yeni etkinliklerimizi açıyoruz. Yeni etkinliklerde soygunda sır ya da sürpriz diyor. Nakavtta zor iş diyor. Değişik yine bir şeyler gelmiş gibi ama çok farklı bir değişiklik yok. Şimdi tekrardan giriyoruz ve Kenji. Kenji seni ben denemek istiyorum dostum. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ee, katana gibi bir kılıcı falan var. Dene diyelim, tamam mı? Eğitim alanında bir bakalım. Almadan önce bir test yapalım. Oo, Kenji kapağı vardı he. Ya böyle güncellemeyle gel abi. Brawl Stars böyle güncellemeyle gel. Ne yapıyor bakayım? Uf, katanayla uçuyor arkadaşlar. Dostum üzerinde bas bakayım. Dur bekle, özeli yukarıdaki robotlarda deneyeceğim bak. Hop, Mortis'e benziyor birazcık böyle ata. Hafif Mortis gibi. Ama Mortis'ten daha iyi kesiyor. Yani daha fazla hasar veriyor. Arkadaşlar bu ne abi? Dur bakayım, özel gücünü sanırım ortaya bir şey atlamalı mı atlamalı mı, ne oluyor? Bastım. No, oh. Oo! Bu ne abi? O bir balık çıkıyor. Arkadaşlar balık çıkıp sağa sola doğru. O bir bu ne? Dostum bu ne, hesaplaşmaya gir, ne havalı olur. Abi gir, çık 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 çık, hemen al. Hemen al, ben buna bayıldım arkadaşlar. Gerçekten o <laughs> özel gücüne bayıldım. Ne yapıyoruz? Kenji'ye basıyoruz. dokuz yüz doksan dokuz T L'yi almadan sizler de burada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Zaten like atıyorsunuz. Sushi falan kesiyor galiba. Like attığınız için teşekkür ederim. Burada da basmayı unutmayın. Bastım. Hadi hadi. Ödeme başarılı oldu dedi. Ver bana Kenji'yi, ver bana Kenji'yi, ver bana Ke- Kenji geldi. Dostum hayırlı olsun.
Yeni savaşçı Kenji, efsanevi, bu son derece becerikli sushi şefi. Star Park'ta kendi restoranını işleterek hayatın tadını doyasıya çıkarıyor. Ancak geçmişiyle ilgili sakladığı bir şeyler var gibi. Hmm, aman canım, sushileri lezzetli olduktan sonra kimin umrunda? Kenji, bize söylemek istediğin bir şeyler var mı dostum? Diyoruz ve başlıyoruz. Bir sırları falan varmış da arkadaşlar, öyle söyledi. Yeni rozeti alalım hemen, paketi aldığımız için yandakilerimizi alıyoruz. Kenji'ye dair ne varsa alalım. Yeni rozetler diyor, bunları da alalım. Tamamen bugün Kenji moduna geçiyoruz. seksen elmas burada çok iyi bir yani teklif olarak arkadaşlar. Yani seksen elması bana vermesi bence aşırı iyi yani. Paranın bir kısmını veriyor aslında. Şunu da aldık ama pahalı tabii ki. bin T L pahalı. Dostum olsun ki pahalı değil mi dostum? Pahalı. seksen elmas verse de gene de bence pahalı. bin T L yani. Az değil. Şimdi sağ tarafa da bir kostüm veriyor arkadaşlar. Hemen açalım. Kenji'nin farklı bir kostümü geldi bu arada. Meyve samurayı Kenji diyor. Güzelmiş. Karpuz falan kesiyor. Tatlı, güzel görünüyor. Bunu da belki bölümün sonunda o on bin mücevher de gerçekten de iyi bir şey yani arkadaşlar. Savaşçılarımıza geliyoruz. Kenji'miz burada görünüyor gördüğünüz gibi. Çok fazla bir altınım olmadığı için basabildiğim kadar basacağım. Bitecek zaten büyük ihtimalle, kaç seviye olduğunu bilmiyorum da. Bastım. Ee, aksesuar falan alamayız arkadaşlar. Tamam, altı seviyeye getirdik. Seçtik, tek hesaplaşma geliyor abi. Kenji geliyor. Daha şu an oyunda kimlerde var bilmiyorum. İlk bende mi vardır acaba? Kesin almıştır herkes ya. Dostum alan olmuştur. Ya şu kapak resmi de çok iyi görünmüyor mu? Kenji geliyor abi. Katana ustası. O bir tek bende var. Bir tek bende var şu an. Herkes bana fena bakacaktır arkadaşlar. Bir de ölmek, tamam mı? Bak sağ taraftaki adamı kesiyoruz, tamam mı? Hop Kenji Show. Kenji Show. Kenji Show. Kenji Show. Bana atak yaptı. Kenji'ye atak yaptı. Hayatın hatasını yaptı. Özel gücümüz açıldı bu arada arkadaşlar. İkinci güç şeyimizi aldık. Hemen hemen şuralardakini toplayalım. Çabuk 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 Kenji çabuk. Yaklaşan olursa özel güç atıyoruz, tamam mı? Of, bütün kutular aç. Bütün kutu. Oha, kaç bıçakla iki taneden iki kutuya birden vurdu. Heyecandan konuşamıyorum şu an. Dostum bu nasıl bir şey? Saldır aslanım Kenji. Adam neye uğradığını şaşırdı abi. Aç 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 aç. Aç Kenji. Bu arada özel gücü arkadaşlar çok hızlı dolmuyor mu? Açtım. Hop stop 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 stop. Al bakalım Kenji'den sana bir balık şov. <laughs> Çok iyi. on tane güç topladık be. E, aşağıda kapışıyor. Ops. Ver bana. Gitti. Ben bunlar kapışırken ben bunların ikisini birden alırım. Oyun burada biter. Arkadaşlar ya bu ne? Dostum bu çok çılgın bir şeymiş. Gerçekten de inanılmaz. Kenji Show. beş yüz beş yüzdü bu arada şey verdi hemen, onlarla belki star hediyesi falan açarsak, para alırsak belki biraz daha arttırırım. Tamam abi Kenji'yi aldık. Hadi altın çıksın ya. elli altın nedir ya? elli altın nedir ya? Şuradan açalım. yüz kredi verdi.
Oha, bir kostüm geldi. Ee, pembe Squid var, Mortis. O bir Mortis'e gelen kostüme bak. Tam bunu şimdi seçelim de buna sonra bakarız. Şunu da açalım arkadaşlar. yüz kredi. He, sağ tarafa doğru gittiğimde bana altın falan verecek. Bir bölüm daha oynayacağım. Çok hoşuma gitti Kenji ile oynamak. Aşırı iyi. Dostum sonra karpuzlu kostümü tak. Tamam, karpuzlu kostümü takacağım sonra. Kenji bu adam neyin nesi? Bakayım bir tek gene bende var arkadaşlar. Hemen dalacağız herkese, tamam mı? Çabuk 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 çabuk. Hop. Bir güç puanım bile olsa fark etmez kanka. Bunun adı Kenji. <laughs> Kesemedi. Çok iyi ya. Bak bir tek gerçekten Mortis'e benziyor ama gücü hemen dolduğu için harika arkadaşlar. Şu özel gücün dolması benim çok hoşuma giden bir şey. Bir de kutuları hızlı açabilmeyi çok severim. Aç aç aç. Bir balık atalım şuraya. Hop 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 hop. Al bakalım. Ah, bana bir şey attı bay. Bana bir şey attı. Kardeş bu da benim. Teşekkürler kardeşim. Özel güç dolarsa bir tanesinin üstüne atlayacağım. Bunlar bana biraz fazla atak yaptı. Şu gitti. Oraya doğru gidelim. Güç puanı benim. Onu da aldım. Balık olarak şuraya atlıyoruz. Hop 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 hop. Çok iyi be. Bu Nita'nın ayısını keselim arkadaşlar. Nita'nın ayısını alalım, aldım. Adam benim karşımda şansı yok. Dostum sen görünce kaçar mı? Gelsin bakayım. Nerede o? Şurada bir yerde pusuyor. Şurada olabilir. Şurada mısın? Burada mısın? Kardeş nerede saklanıyorsun? Şurada bu, bak burada bak. Aşağıya doğru mu gitti bu? Nereye gitti? Ha burada. Hop. Kenji. <laughs> Üzgün işareti atladım. Vay be, çok iyi. Evet, bunu da kazanıyor. Adamsın be Kenji. Şimdi bence ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Bu Kenji'nin karpuz kostümüne geçelim. Buldum. Kostüme giriyoruz. Ee, ne oldu? Bir dakika. Kenji'ye girdik abi. Tamam, Kenji'yi seçtim ben zaten. Kenji'nin kostümüne girmesi gerekmiyor muydu şuraya bastığınızda? Mecha Bo'ya niye geçiyor bu, onu anlamadım. Şöyle yapalım. Ha, buradan Kenji'yi mi bulacağız acaba arkadaşlar? Ya bana buradan niye Kenji'yi arattırıyorsun ki savaşçılar ha? Tamam, buradaymış ya. Arkadaşlar bulduk. Meyve Samuray Kenji. Aşağıdan seçiyormuşuz da boş boşuna dolanmışız. Seçtim ve tekrardan tek hesaplaşmaya mı gireyim? Bu sefer çifte gireyim, dur. Çifte giriyoruz tekrardan, hadi bakalım. Karpuzlu. Dostum bakalım nasılmış? Bu da karpuzlu kostüm, bakalım panda nasıl olacak. Bu arada birisiyle birlikte oynayacağım. Bir arkadaşım var. Var mı başka Kenji benden başka? Yok. Benden başka bir Kenji yok. Okey, başla abi. Gel kardeşim. Ethan. Buna bakayım ne yapıyor.
Bunun bence ultisinde karpuzlu bir şey çıkacak gibi. Sen onları aç. Ben ortadaki kutuları açacağım. Direkt oyunu bize verdireceğim. Uf, kutular ikili ikili vurması efsane. Gel sen. Kime vuruyorsun kanka? Kime vuruyorsun ha? Kime vuruyorsun kanka? Şunu da alalım. Aldım. Şurada sağda birileri var. Hop. Hoppa. Hop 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 hop. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Ethan dal. Ethan dal. Ethan dal. Altılık adam. Altılık adama dal. Özel güç çıkacak bu arada birazdan. Onun direkt üstüne atlayacağım arkadaşlar. Ethan dal. Tamam, bu gitti. Öbürü aşağıda. O burada bir yerdeydi. Nereye kaçtı acaba arkadaşlar? Şuraya girmiş olabilir mi? Deniyorum şansımı. Yo, adam tüydü abi. Ha, orada. Bunları da easy bir şekilde alıyoruz hemen arkadaşlar. Kenji'ye. Tamam, bu oyunu da aldım. Bir kere daha tek hesaplaşma oynayacağım. Aşırı hoşuma gidiyor Kenji ile oynamak. Bu kostüm de güzel. Dostum güzelmiş. Evet. Karpuz şeyleri falan var ama aşırı böyle görünmüyor. Oo, bu arada coins verdi galiba. Yok, coins değil. yüz güç puanı vermiş arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Teke gireyim bir daha. Tek de oynayayım. Tek hesaplaşma. Tek seçiyorum, bir kere daha oynuyorum. Evet, gene benden başka bir Kenji yok. Hadi bakalım. Üsttekini alabilirim. Hop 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 hop. Gitti. Şunu açalım. Tamam. Aşağıda bir şeyler hareketlenmeye başladı. O aşağıdaki o kutuları açmamız lazım arkadaşlar. Kenji'yi gören korkuyor. Burası benim abi. Bura benim, bura benim, bura benim. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim. Hepsi benim, bak gelme. Gelme, ölürsünüz bak. Buraya girmeyin abi. Buraya girme abi. Şimdiden yedi tane güç puanı. Of, hepsini aldım. Dostum adamlar seni böyle zaten yenemez ki. Evet. Uuu. on, on bir, on iki, on üç tane topladım. on üç. Var mı kapışmak isteyen? At şuraya ve balık ol. Balık ol. Of, ikisi birden gitti arkadaşlar. on altı güç puanı var adamda, üç tane var. Şans olmaz yani. Şans imkansıza yakın. Evet, nasıl buldunuz? Ben bayıldım. Moya gibi çok güçlü. Moya da güçlüydü. Kenji de onun kadar güçlü. Tabi bunu kasınca daha proların yanına gittiğimizde birazcık daha zor rakipler çıkarsa Kenji'yi de keserler orada. Çünkü ilk seviye olduğundan biraz oyuncular da düşük seviye oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir diyelim. Ee, şuradan gelip şunu da alalım. yüz bir cevher, bir de şuradan. Aa, gizemli oldu, şaşırdım. Ama bir şey çıkmadı. Ee, nasıl buldunuz yoruma yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.